Bir dakika bir dakika, karşıdaki binaya ne olmuş? Oğlum bu ne, sislerden bina gözükmüyor lan, ne oluyor? Acaba içeride birileri mi var? Bir dakika bir bekleyelim şimdi sislerin kalkmasını bir. Tamam kalktı, şimdi içeri yavaş yavaş gireceğim. Acaba içeride bir yerde Viktörler falan mı yatıyor? Gir bakalım bir. Şimdi dikkatli olmam lazım. Hop çık bakayım. Lan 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 oğlum. Allah kahretmesin, ödüm koptu lan. Oğlum Viktörler yatıyormuş. Ödümü kopardılar. Siz bekleyin bekleyin. Ben de birazdan arkanızdan dolanmazsam ödümü kopardılar lan. Benim geyiğim nerede? Bir dakika şu geyiği ben bineyim bakalım bir. Tamam şimdi buradan da atla bakalım buraya. Buradan da buraya, haydi bakalım Viktörler, siz bekleyin beni, bekleyin, geliyorum. Çık bakalım şimdi. Burada bir yerde dikkatli olmam lazım. Şu yandaki panele atlayacağım şimdi. Birazcık dikkatli olacağım. Hop bir dakika atla bakalım, düşmeyeyim. Aha vallahi düşmedim. Tamam şimdi. Viktörler selamünaleyküm kardeşim, ne yapıyorsunuz? Ha? <laughs> Sen bir kaybol bakalım. Sen de bir kaybol. Sen de bir kaybol. Nasıl kolay avladım ama sizi, <laughs> bak bak ne yaradıklarını şaştılar. Şimdi ben bir emoji yapayım size, bir dalga geçeyim şöyle bir. Oh yap bakalım. Lan bir dakika ne oluyor? Kafamda niye ampul çıktı lan benim? Neyse gelin bakayım buraya. Kaybolun gidin demek bana pusu kırarsınız. Kaybol.